Merhaba arkadaşlar, bugün uğraştırıcı bir kimya sorusuyla karşınızdayım. Bize bir grafik vermiş, N değerini sormuş. Buna göre bileşiğin yapısındaki N değeri nedir? Bakalım arkadaşlar, yirmi beşten on altıya dokuz düşmüş. Buna göre bir denklem oluşturmam gerekiyor. İçler dışlar çarpımının kullanıldığı. Bize burada bilgiler vermiş parantez içinde. H iki O on sekiz gram, yüz altmış gram da bundan varmış arkadaşlar. O zaman denklemi kurmaya başlayalım. yüz altmış artı on sekiz N yirmi beş grama denk düşüyormuş. Bu dokuz gram azalıyor arkadaşlar toplamda. on sekiz N de buna denk düşüyor arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yapıyorum hemen. dört yüz elli eşittir bin dört yüz kırk artı yüz altmış iki N. Şurada N var. N'ler birbirini götürür arkadaşlar. Geriye iki yüz seksen sekiz N kalıyor. Bu da bin dört yüz kırka eşitmiş. Bunu arkadaşlar çarptığınızda N beş çıkacaktır buradan. Yani H iki O'nun önündeki değerin beş olması gerekiyor.